Elbette. İşte çocuklar için güzel bir hikaye. Türkiye'deki küçük bir köyde Kanarya adında küçük bir kuş vardı. Kanarya parlak yeşil tüyleri ve mavi gözleriyle güzel bir kuştu. Kanarya şarkı söylemeyi ve gökyüzünde yükseklere uçmayı çok severdi. Bir gün Kanarya sevimli kurbağa arkadaşı Yusuf'a yardım etmeye karar verdi çünkü Yusuf açlık çekiyordu. Kanarya yiyecek aramaya çıktı ve solucanlar ile böcekleri getirerek Yusuf'a yardım etti. Bu da onları yakın dostlar yapmıştı. Zamanla Kanarya ve Yusuf en iyi arkadaş oldular ve Kanarya, Yusuf için en güzel şarkıları söyleyerek onun huzurlu bir şekilde uyumasını sağladı. Köy halkı Kanarya'nın güzel sesinden ve Yusuf ile olan dostluğundan keyif aldı ve böylece köy Kanarya ve Yusuf'un dostluğu ve birbirlerine duydukları sevgi sayesinde huzur ve mutluluk içinde yaşadı. Çocuklar köyde Kanarya'nın güzel kuş sesi ve sadık dostu Yusuf'un hikayesini daima hatırlarlar. İşte çocuklar için dostluk ve birbirine bakma hakkında güzel bir hikaye. Umarım keyifle okumuşsunuzdur.